Merhaba, bu videomuzda sizlerle bugün aldığımız işlemi inceleyeceğiz. Öncelikle şunları belirtmek isterim. İzlediğiniz görüntülerde bulunan işlem ve işlem stratejileri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim içeriklerimizde bu işlemleri açmadan önce aradığım yapıları ve mantığı öğreneceksiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İşlemimize geçelim. Önce size biraz işlem ve seans öncesi yaptığım analizlerden bahsedeyim. İlk adımım her zaman yeni gün açılışlarıyla bir önceki günün boşluklarını işaretlemek oluyor. Burada oluşan bu boşluklar bize girişler ve çıkışlar için fikir sahibi olmamızı sağlıyor. Gördüğünüz sarı çizgiler yeni gün boşlukları. İkinci adım, market yapısını inceliyorum. Market bullish dursa da kısa zaman diliminde bearish bir yapı var. Bunun bir likidite avı olacağını düşünüp buna göre izlemeye başlıyorum. Ben genelde New York açılış saatlerinde işlem alıyorum. Bu da Türkiye saatiyle kış saatinde on yedi otuz, yaz saatinde on altı otuz saatine denk geliyor. Mumların hareket etmesini ve yeni küçük yapılar oluşturması için izlemeye başlıyoruz. Aşağıdaki likidite alınıyor ve ardından yeşil sinyalimiz geliyor. Burada işleme dahil oluyorum. Fakat çok geçmeden işlemimiz stop oluyor. Bunun nedeni dün gerçekleşen F E D toplantısında açılan long pozisyonlarını patlatmak. Takip ettiyseniz faiz indirimi gerçekleşti. Bu da insanları long pozisyon açmaya yöneltti. Derin bir düşüş bekliyorum ve doğru zamanı kolluyorum. Burası çok önemli. Burada R T H kullanarak Real Trading Hours geçmiş gap'leri inceliyorum ve buralardan olası tepki için işaretliyorum. İlerleyen zamanlarda eğitim videolarımızda bu konuya değineceğiz. Bekliyoruz.
Sonrasında sarı çizgiden aldığımız tepkiyi ve indikatörün sinyallerini inceleyip giriş arıyorum. Aşırı bir bullish momentumun ardından işlemi açıyoruz. Stopumuzu sıkı tutuyoruz çünkü volatilite var ve yapının bozulmayacağını düşünüyorum. Günlük kendime koyduğum bin beş yüz dolar hedefimizi işaretliyoruz, zararımızla birlikte, yani bin sekiz yüz dolar. Stopumuzu takip ettiriyoruz. Ani hareketler her zaman olabilir. İşlemimiz T P oluyor ve günü bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.